İkinci yarışmacımıza geçelim.
Sema, öyle mi?
Acun abinin açıklamasıyla ilerliyoruz.
Ha, anladım.
E, Hilmi Cem.
Ha, Hilmi Cem.
<laughs> Burada heyecanlanıyor Sema yorumlamak istiyor.
Tabii Sema, o biz de az sonra yapıyoruz Sema ile ilgili.
Gene heyecanlı.
Az sonra Sema'yı Survivor Ekstra masası tartışacak.
Evet. Aslında aslında şöyle bir şey vardır. Ladies first derler. Ama bizim masada ladies first olmadı.
Ama biz de bizim biliyorsun başımızda bir liderimiz, bir patronumuz Acun Ilıcalı var.
E Murat abi hiç olmuyor bizde ladies first.
O nasıl açıkladıysa
Ha.
O ama sürprizi sonra sakladı.
o sistemle.
Orada şimdi bir kardeşi var vesaire. O yüzden bence sonra sakladı.
O sistem. O zaman bir değişiklik mi yapalım istiyorsunuz? Yani
Bana fark etmez.
Yok yok.
Bana da fark etmez.
Bir var yok, ben espri yapıyorum. Yani sen ne, sen kimi sorar?
hayır ama şimdi bu
Moderatörsen kimi sorarsan onu cevaplayacağız.
E tabi ama siz böyle bir talepte bulunuyorsunuz gibi hissettim. O yüzden ben Sema'yı Hilmi Cem'in önüne alıyorum şu
Yok, talepte bulun.
Ben mesela Hilmi Cem'i konuşmak için
anda.
İhsan Lord Lord karıştırıyor şu anda ortalığı.
heyecanlanıyorum ya.
E tamam ama siz dediniz ya ladies first olur dediniz. O yüzden Sema Aydemir.
Tamam. Evet. Benim, evet benim şeyim o.
Anladım.
Yani benim beynim
O, o yani
Murat abi mutlu ol, bir ra- rahatlasın.
hep ladies first'e gidiyor.
aynen öyle bu saatten sonra ve efendim e, Survivor'a damga vurmuş.
Sema. Evet.
Yine Survivor masalarında yorumculuk yapmış. Bizim de kendisini çokça zikrettiğimiz ikiz kardeşi içeride bulunan yarışmacı Sema Aydemir Survivor All Star iki bin yirmi dörde katıldı.
Evet. Evet.
Bakalım neler olacak. Gerçekten ben de çok merak ediyorum. Ee, açıkçası çok mutluyum. İçerisi <laughs> alev alev yanıyor.
Yalnız.
Daha da yanacak. Yani Dominik'in yangını dünyayı bile sarabilir gibi hissediyorum şu anda. Buyursunlar.
Sema'nın ben şahsi fikrimi söylüyorum. Sema'nın ben e, kırmızı takıma e, ilaç gibi geleceğini düşünüyorum. Yani Sema orada gittiği zaman kırmızı takıma çok faydalı olacağını düşünüyorum. Performans açısından da olabilir, psikolojik açıdan da olabilir.
Bu arada kırmızı takıma gidip gitmeyecek kesin değil yalnız.
Niye? Üçü de kırmızıya demediniz mi ya?
Dedi ama e, mavi takımda öyle bir, bir değerlendirmelik bir istek geldi.
Değerlendireceğiz dedi.
Seda maviye gelsin istedi.
Ya.
He, onu bilmiyorum. Ya ma ma maviye giderse de izledim.
Nasıl bilmiyorsunuz Murat abi? Survivor akşam izlemediniz mi?
İzledim de yani bir ihtiyaç molası da vermeyelim mi kardeşim?
<laughs> İhtiyaç molası.
Allah Allah, sen de yani.
Ben kısmen izleyemedim vallahi, yalan yok. Hastane hastane koşturuyordum.
Hayır yani tabii İhsan Bey sizin mazeretiniz var ama
Ee, ha mesela bazen yazıyorlar mesela. Mesela orada bir şey oluyor. Bunlar izlememişler. Kardeşim yani izliyoruz tabii, elimizden geldiğince böyle her şeye böyle böyle bakıyoruz.
bak Em
Çünkü ekmek paramız, izleyeceğiz tabii. İzlemememize imkan var mı? Ama arada da bir tane kaçırabiliriz.
bak Emin abi yazmış. Emin abi yazmış.
He. Ne diyor Emin abicim?
Ee, diyor ki kesinlikle mavide olması lazım diyor.
Sema'nın mı?
Sema'nın mavide olması lazım diyor.
Tamam.
Ben fikrimi söyleyebilir miyim?
Evet.
Kesinlikle mavide olması lazım.
Tamam.
Bak kesinlikle. Çünkü Seda'nın dün çok haklı bir çıkışı vardı. Dedi ki abi bak biz dedi iki kardeş birbirimizle mücadele ediyoruz. Yani yenmek istiyorsun, yenmek istemiyorsun gibi gibi durumlar oluyor. Ailemiz bizi izliyor dedi. Yani bu durumu ortadan kaldırmak adına evet, biz aynı takımda olmamız ve birlikte omuz omuza mücadele etmemiz daha doğru dedi. Ben kesinlikle Seda'ya katılıyorum. Bence Sema'nın mavide olması lazım. Benim fikrim bu.
Şimdi şöyle, Sema Seda'nın karşısında olduğu zaman Sema'nın psikolojisi bozuluyor. Geçen e, gördük yani bayağı kız psikolojisi bozuluyor ve randımanlı da olamıyor.
Şimdi işte böyle bir durum olursa eğer kırmızıya geçerse yine aynı psikolojik sorunları yaşar mı yaşamaz mı onu bilmiyorum. Ama geçen yarışmalarda böyle olmuştu. Ama Sema'nın ben hiçbir şey kafaya takacağını düşünmüyorum. Sema, şimdi kırmızı takıma geçtiğini mi varsayıyoruz yoksa maviden mi varsayıyoruz?
Onu varsaymayalım bence. Siz Sema'nın Survivor'a gelişini varsayın.
Sema'nın Survivor'a gelişi, Sema da aynı Nagihan gibi Survivor'sız yaşayamaz. Anlatabiliyor muyum? Sema da Survivor'sız yaşayamaz. Çünkü Sema her an, hani İhsan dedi ya Sema tam hazır değildi. Sema'ya ben hep bakıyordum. Sema hazırlanıyordu.
Tabii tabii. O şimdi mesela bu sene zaten...
Duramaz o hazırlanmadı.
Telefon çalar mı diye.
Tabii o bu sene
Bir anda.
Tabii tabii.
gelemedi diye evde hastalanmıştır.
Tabii hastalanmadı da. Ama şöyle bak ben sana bir şey söyleyeyim. Açık ve net konuşayım abi. Hepimiz için biz önce aynaya da bakalım. İnsanlar birbirine bir şey söylerken kendilerini de bir ortaya alsın. Mesela biz de bu masa olmasa biz de yaşayamayız. Bak ben sana söyleyeyim.
Abi yaşarsın. Yaşayamayız kelimesi çok...
Yani yaşayamayız derken o öyle söylüyorum.
İddialı.
Sema da nasıl Survivor'a gitmek istiyorsa biz de bu masaya gelmek istiyoruz.
Masada olmaktan çok büyük keyif alıyorsak Sema da Survivor'da olmaktan keyif.
Ay, onun için yani kızın oraya gitmesini eleştirmeyin.
Kim eleştirdi abi? Ben anlamadım ki abi yani.
Ya abi siz de şimdi kıza takı yani ufak ufak takılıyorsunuz hani gitmek istiyor falan falan yani seviyor
Ay Murat abi geldi.
Abi bir şey demedim ben.
diye.
Ne dedim bu kızı ne
Hayır,
Hayır.
eleştireceğim Murat abi?
güzel şeyler söyledi abi hatta.
Güzel şeyler söyledim
Güzel güzel şeyler
Hani
ya siz.
söylüyorsun da.
Dakika bir gol bir daha kadın
Survivor seması, Sema Survivor'sı olmaz.
Ay
Or
içeri girmedi Murat
<laughs>
orası için
abi
tamam da
yaratılmış.
saldırmak için.
abi yok sen senle biz bu Sema'nın oraya gitmesi var ya ben sana söyleyeyim bizi bayağı birbirimize sokacak masada ben sana söyleyeyim İlerleyen günlerde.
Bana yer arıyorsunuz siz ya. Siz ben açıkçası bakın şöyle söyleyeyim size Murat abi.
Güzel oldu ama birbirimize giremedik.
Ama Murat abicim siz zaten aslında Sema'dan Seda'dan çok biz birbirimize girelim diye bir
Güzel oldu, girdik birbirimize.
Yok.
mücadele içerisindesiniz. Ben devamlı sizi savuşturuyorum.
Bir konuştuk sana.
Murat abicim tamam diyorum. Canınız sağ olsun diyorum. Murat abi beni dipsiz kuyulara sürüklemeyin diyorum.
Evet.
Ama siz gözlerinizden beni arzuluyorsunuz ve artık bunu dile getirin.
İpsiz kuyu değil ki bu ya.
Sizin derdiniz benim ya. Benim de sizin derdiniz ve söyleyin bunu, niye açıkça söylemiyorsunuz?
Şimdi şöyle biz Fenerbahçe Galatasaray gibiyiz.
Evet.
Sadece benim derdim seninle olamaz. Çünkü senin de benimle derdin olmazsa mücadele olmaz. Palavrayı bırak.
Tamam ama ben daha Se- Sema'ya bir şey demedim ki. Ya
Yani şey demedin de.
ya Allah Allah.
Hani hani böyle bir hafif.
Murat abicim inanın bana ama Allah Allah. Ya ben hiçbir ne desem olmuyor abi.
Tamam peki evet.
Murat abi ya.
Gerçekten Sema'nın şu anda Survivor'a inmesinden o kadar mutluyum ki yansın ortalık, yansın istiyorum, yansın.
Ha ama Sema öyle yandıracak bir kadın değil ki.
Yandırır, yandırır.
Ben hiç tahmin etmiyorum. Sema gelir orada işini yapar gider. Sema'nın öyle hani böyle bir ortalığı karıştıracak bir tipi, bir muhabbeti, bir tarzı ben Sema'da bugüne kadar hiç görmedim.
Bakalım göreceğiz. Bakalım göreceğiz.
Sema aksine şeydir yani, şey bir kadındır. Hani böyle ortamı düzeltecek, böyle olgun tarzda insanlara hitap edebilen falan bir kadındır Sema. Yani Sema'nın ben öyle mikser olduğunu düşünmüyorum. Sen orada çok mikser var. Sema'yı onlarla karıştırma.
Ben Sema'ya mikser demedim abi zaten.
He.
Ortalık yanacak.
E, yanacak orası dediğine göre bir şeyler yapacak.
E ya, çünkü çünkü dominant bir karakter indi oraya şu anda.
Anladım.
Yani hani yalandan kimsenin aa bu gelmiş deyip arkasını dönüp gideceği birisi gelmedi ki, içerideki dengeleri değiştirecek birisi geldi.
Ha. Sema şimdi Nagihan'la aynı takımda olursa esas dur bakalım.
Şimdi şimdi bak satranç gibi düşünelim abi. Şu anda içeri bir kale indi.
Evet.
Bir fil indi. Bir at indi. Değil mi? Piyon inmedi içeri yani.
Evet.
Hani o yüzden içerideki dengeleri değiştireceği için bu içeride bir yangın çıkaracak.
Ya abi düşünsene, maviye gelse Nagihan düşünecek.
Peki onu
Eyvah karşısında rakip var.
Aynen.
Kırmızıya da gelse Nagihan yine düşünecek. Yani herkesi
Yani
peki o onu İhsan şeyin onu tabii ki birazdan konuşacağız herhalde söz gelince.
düşündürecek bir yarışmacı. Alternatifim geldi diye düşünecek.
Bunun üçü de eğer yok yok o konu o konu on beş dakikadır mı?
söz sizde Murat abi zaten. on beş dakikada söz sizde. Evet, on beş dakikada söz sizde.
Söz gelince derken Murat abi yani
Hayır, söz
Mesela şu anda
gerçekten.
bize gelmiyor ki abi.
şu anda evet abi bak yorumcularım söylesin abi, buyurun.
Söz gelince diyor ya. Söz gelince dedi ya Murat abi.
Ben ne zaman dedim? Ne zaman?
Buyurun abi siz konuşun biraz abi ben.
Yok abi ben bekliyorum şimdi reklama gidecek, bana gelecek ve reklama gidecek diye bekliyorum.
Hayır söz, ben de bekliyorum.
Murat abi bitmiyor, bitmiyor
Ben ne? Sen bir
Gerçekten gidecektim
abi.
dakika abi.
şu an.
Sana da kalmayacak yani.
Hiç
Bir dakika, en son sen ne sordun bana?
Oho Murat abi geçti yani.
Hayır bir dakika, ne sordun en son?
Abi on beş dakikadır Sema'dan başlayalım dedim. Bir türlü Sema'yı konuşamadık ama.
İşte konuştuk Sema ile ilgili, ben zaten yorumlarımı yaptım.
biz ağzımızı açamadık.
Sema konusu bitti mi abi?
<laughs>
Hayır, Hanzade'ye döneceğim şu an.
Hayır, hayır benim için bitti tamam Sema konusu.
Bitmedi abi.
Ben Sema'yı sordun. Sen sordun. Hayır ben Sema'yı sordun cevap vermiyor mu diyeyim? Sordun cevap verdik. Ne yapayım yani?
Buyurun Hanzade Hanım.
Yani Murat abiden ayrılıyor fikirlerim Sema ile ala- <laughs> alakalı. Son derece dominant, evet dominant bir karakterin adaya düştüğüne inanıyorum ben de.
Hep ayrılıyor zaten. Ayrılmasa
Ee, Sema hırsını, öfkesini, arzusunu çok kontrol edebilen bir yarışmacı değil. Yani bunu pozitife çevirirse güçlü ve adından söz ettirecek bir yarışmacı olacaktır. Bu iki kere iki dört Sema'nın sakin kalabilen bir tarz olduğunu düşünmüyorum. Ee, Seda çok duygulandı, çok ağladı Sema'nın gelişine. Ee, o dikkatimi çekti. Gözyaşlarına hakim olamadı. Ama şöyle ben kırmızı takıma geçmesinin daha doğru olacağını düşünüyorum. Yani Seda, Seda'nın aslında o bahsettiği işte ailelerimiz izliyor ve farklı takımlarda olduğumuzda çok zor oluyor. Tamam, bu doğru. Çok da haklılar gerçekten ama sonuçta burası bir yarışma ve bir e, teklif üzerine gidiliyor. Yani hani zorla, silah zoruyla gelin biz sizi burada yarıştıracağız gibi, rakip olacaksınız gibi bir durum yok. Hani yarışmanın doğasında maalesef böyle bir şey var. Aslında gurur duymalı yani ben ailenin yerinde olsam gurur duyup ikisi de rakip oldular diyebilirdim. Dolayısıyla ben kırmızıcıyım. Yani Nagihan'la muadil bir yarışmacı olacak. Şu an Nagihan'ın e, biraz da aslında bakmayın böyle o kadar kontrollü eline alıp e, söz haklarının olması, işte insanlar yönetmesi, çık kızım sen gel Mustafa Kemal buraya vesaire. Bunlar onun muadili yok şu an. Performans olarak demiyorum ama izleyicimiz anlıyordur. Nagihan muadilidir. Yani Sema bence ona bir fren olacak gibi geliyor bana. Dolayısıyla ben kırmızıda olmasını e, umuyorum diyeyim. Seda için de böylesi daha kolay olacak. Bence bu arada bir dakika maviye yani <laughs> ya, Şöyle, tamam
Konuş konuş sen.
Nasıl olsa son saniye.
S M S yok dendi ama <laughs> S M S yok dendi ama şöyle düşün.
Kalemim,
Kısa bir reklam arası veriyoruz.
Hayır, S M S yok ama aynı ada oylaması yapıyorsun ve birini isim çıkarıyorsun.
kalemim kırılmış benim zaten. Sen rahat ol Hanzade.
Şimdi iki kardeşin e, ikizin birbirini yazacağını veya birbirinden çok yol ayrımına düşeceğini düşünmüyorum. Yani normalde bu beklenir. Dolayısıyla da aslında S M S olmaması bir şey değiştirmiyor. Bence doğru ve hak geçmemesi adına rakip olmalılar diye düşünüyorum. Şahsi fikrim bu.